Merhaba, Sonic exe oyununu bilmeyen var mı? Bence yoktur. iki bin on üç yılında ortaya çıkan bu oyun lanetli olarak iddia ediliyor. Oyunun yapımcısı kim bilinmiyor. Sonic exe iki bin on üç yılında Japonya'da çıktı, kim yaptı bilinmiyor. Bu da işi garipleştiriyor ve dahası bu oyun bilgisayarınızdan duman çıkmasına bile sebep olabiliyordu. Bu yüzden uzun yıllar lanetli olarak anıldı. Daha sonra gelişen medya ile bu oyunun peki tadı tuzu kalmadı çünkü herkes artık oyunun arkasındaki hileyi biliyordu. Oyunu açtığınızda oyun arka tarafta yüzlerce gereksiz dosya açıyordu, bu da bilgisayarınızı ısıtıyordu. Bir de o zamanın bilgisayarları iyi değildi, bu yüzden oluşan ısı mecbur monitörün ve kasanın hafif açık olan yerlerinden çıkıyordu. Peki bu Sonic exe oyununda neler oluyor? Sonic karakteri bu oyunda lanetli ve cani bir şekilde arkadaşlarını öldürüyor, burasını zaten biliyorsunuz ama önemli olan oyunun sonunda Sonic karakteri ben tanrıyım demesi biraz kokutucu. Artı bir bölümde Japonca yazılar çıkıyor, burada ne yazıyor? Kendinizi özgürleştirmenin bir yolu var. Ruhlarımızı tekrar ele geçirecek bir büyü. Ama konuşmak zorundayız, ama konuştuğumuzda ses çıkmıyor. Hepimiz sağırız. Bu nedenle başarısızlık kaçınılmazdır. Ve içimdeki şeytanla içimdeki evcil hayvana girdiğim için pişmanım.